Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. M H P'li Akçay, Altılı Masa'nın adayını ya Amerika ya Avrupa belirleyecek. M H P Grup Başkan Vekili Erkan Akçay, Millet İttifakı'nın aday çıkarmakta zorlandığını belirterek adaylarını ya Amerika ya Avrupa belirleyecek dedi. Akçay, Altı Muhalefet Partisi liderinin birlikte aday çıkarmakta zorlandıklarını savunarak, daha adayını çıkaramamış, biz seçimi kazanacağız diyorlar. Mecburen adaylarını ya Amerika ya Avrupa belirleyecek dedi. Dikkat ederseniz masa yuvarlak. Neden yuvarlak? Bunlar günlerce masanın neresinde oturacaklarını tartıştılar. Yerlerini beğenmediler. Seçmen belirli, açık, net, mahiyeti, sınırı belli bir adaya mı oy verir? Ne olduğu belli olmayan adaya mı oy verir? Daha adayını çıkaramamış, biz seçimi kazanacağız diyorlar. Hani adayın yok senin. Seçimlerden sonra mı çıkaracaksınız adayınızı? Seçimler geldi çattı. Dolayısıyla aday bile çıkarmakta zorlanıyorlar. Mecburen adaylarını ya Amerika ya Avrupa belirleyecek. Bunların taahhütleri var. Biz altılı masa olarak Avrupa Konseyi ve Avrupa Birliği'nin bütün kararlarına uymayı taahhüt ediyoruz dediler. Bunlar millete taahhüt vermediler. Taahhütlerini A B D'ye, A B'ye veriyorlar. Biz diyoruz ki planınız, programınız nedir? Bu millete sözünüz nedir? Bu millete verdikleri bir söz yok. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.